Bu videoyu çekip çekmeme konusunda çok kararlı değildim açıkçası ama çek, eğer paylaşacak olursam paylaşacağım yani. Sonuçta YouTube burası, bir şekilde insanlar bir şeyi öğrenmek için buraya geliyorlar ekstra. Yani bir şey paylaşmak için, belki acısını paylaşmak için, belki başka bir şey paylaşmak için geliyorlar. O yüzden de fazla insana rahatsızlık vermeyeceğim bir video olacağını düşünüyorum. Ee, ilk söylemek istediğim şey şu, aslında bu video çekme amacım da temel olarak o. Barış Özcan YouTube kanalının başlattığı bir organizasyon galiba. Tam olarak hakim değilim ama resmi olarak bir deprem yardım kampanyası dönüyor şu anda. Ben de videonun altına eğer başarabilirsem eklemiş olacağım o bağış üzerinden, siz de bağışta bulunabilirsiniz. Ne olduğunu ne bittiğini hepiniz biliyorsunuz, takip ediyorsunuz abi. yedi yirmi dört hayatımız şu anda oradakilerin ne yaptığını, oradakilere nasıl yardımcı olabileceğimiz üzerine dönüyor. Twitter'da işte devamlı paylaşımlar yapılıyor. İşte biz de katkı vermeye çalışıyoruz gördüğümüzde, duyduğumuzda. Babala T V o açıdan en resmi, benim anladığım kadarıyla, daha doğrusu öğrenebildiğim kadarıyla en güvenilir şeyleri paylaşıyor Twitter üzerinden. Onlara çok teşekkür ediyorum. Herkese çok teşekkür ediyoruz yani orada çalışan, burada bir şekilde destek vermeye çalışan bir vatandaş olarak en azından ben teşekkür ediyorum. Biz de kendimizce burada bir yardımlar yapmaya çalışıyoruz. Tabii hiçbir yardım, hiçbir sorun hiçbir zaman tamamen çözmeyecek. Zaten bu yüzden de biraz sinirliyiz ve çaresiz hissediyoruz kendimizi. Çünkü takip ediyorsun abi, çok çok kötü fotoğraflar, çok kötü şeyler görüyorsun. Televizyonda gösterdiklerinin bin kat daha fazlasını, daha detaylısını öğreniyorsun. Cüneyt Özdemir de YouTube üzerinden yayın yapıyor bu arada. Yani yedi yirmi dört yapıyor neredeyse. Hani seversiniz sevmezsiniz bilmiyorum ama oldukça en azından doğru bilgiyi vermeye çalışıyor bir şekilde. Oradan da takip edebilirsiniz ne olup ne bittiğiyle alakalı gelişmeleri. Yani insan üzülüyor. Bir yandan sinirli de. Özellikle sinir, bende inanılmaz bir sinir var. Yani üzüntünün dışında bu işin bu kadar olabilitesinin bas bas bağırılmasına rağmen bu işin izin veriliyor olması, yani bir şekilde o yapıların böyle korunaksız, dayanıksız yapılmış olması göz göre göre ve bunun bir şekilde denetiminin yapılmamış olması veya eksik yapılmış olması, sadece müteahhiti değil bunu denetleyenin, imza atanı, bunu onay verenin herkesin çatır çatır yargılanması gereken bir süreç var bence. Umarım bu süreci gördüğümüz günlerde olur. Çünkü bu bu kadar kolay değil lan. Sen oradaki insanlara ne diyeceksin? Yani ne, nasıl diyeceksin mesela? Sen neden mesela biz öldük diyecek adam. Ne diyeceksin sen? Biz denetlemedik. Onlar da öyle çürük bina yaptı. Adama diyorlar ki binanız şey olmuş, çökmüş. Hani ne diyeceksiniz? Kardeşim işte nükleer gibi şey oldu, binam çökmüş, sen ne diyorsun falan. Bir de hani şey de çıkıyor, üstte de çıkıyor yani. Cevap da veriyor. İşte benim binam çökmesi suç yok gibi cevabını da verebiliyor yani. Böyle konuşabiliyor yani. İnsanların gerçekten yüzsüzlük derecesinin hani artık ağzını burnunu kırmak istiyorum. O kadar saçma bir seviyeye gelmiş durumda. Ama bunları konuşmanın yeri mi zamanı mı diyenler de var. Bilmiyorum yeri ve zamanı mı, ne zaman yeri ve zamanı olacak onu da bilmiyorum. Daha önce de ben konuşuyordum. Depremin olmadığı zamanlarda da bununla alakalı yazdığımda İnsanlar da bu sefer olmayan mevzu var, korkutuyorsun diyorlar. E, olduğu zaman konuştuğun zaman bu sefer de orada acımız var, sen niye şimdi bu konuları gündeme getiriyorsun diyorlar. Neyi ne zaman gündeme getireceğimizi de bilmiyorum. Yani ben hissettiğimi söylüyorum şu anda. Siz neyi ne zaman gündeme getirmek istiyorsanız o zaman getirirsiniz. Ben şu zaman şunu gündeme getirdim. Çünkü insan düşünce delirir lan. Oğlum düşünsene, yani bir milyondan fazla insan Yaşayacak yani bunlar tabii uzun vadede çok konuşulacak, çok tartışılacak mevzular. Ama sinirlenmeyen insanın kafasının çok yerinde olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Yani bir şekilde hepimiz burada fıttırma devresine geldik. İnsanın acısı da var, siniri de var. Orada çalışan insanlar da var. Hani kimsenin moralini bozmak, kimseye negatif etki edecek bir şey de söylemek istemiyorum. Bunları Twitter'dan yazsam, Twitter'da da yazsam abi o kadar yazamıyorum ki, o kadar parmağım gitmiyor ki orada bir şey yazmaya. Aslında bu tarz genelde söylemlerin, bu tarz paylaşım yerleri orada yapılıyor ama şimdi girdiğin gibi Twitter'a abi, Twitter'da çığlık çığlığa insanlar yani. Yani onların arasına girip de bir şey yazamıyorsun yani. Hani bu umarım bunlardan hesap sorulur diye yazamıyorsun da. Orada başka bir şeyin derdinde insanlar. Ama YouTube üzerinde en azından biraz daha oradaki hengameden ne bileyim çıkmak isteyen veya kafasını farklı veya öfkesini paylaşmak isteyen, üzüntüsünü paylaşmak isteyen insanlar için böyle bir... Ben de bunları düşünüyorum. Siz de takip ediyorsunuz. Bilmiyorum bunu paylaşır mıyım, paylaşmaz mıyım da. Asıl amacım çünkü dediğim gibi deprem bir yardım var burada. O yardımın yapılması. Hani burada bir başka ikinci, üçüncü amaç, dördüncü amaç gibi bir durum yok. Ee, aslında bir amacım daha var. O da şu. Yani bu işlerin peşinin bırakılmaması gerektiğini. Bakın özellikle burada seyreden küçük arkadaşlarım varsa ki onlar da YouTube'da takip ettiğini biliyorum yani. Beni bir şekilde izlediklerini biliyorum bazı arkadaşlarımızın. Hani belli bir yaştaki insanların fikrini değiştirmek veya onların ya onların bazı şeyleri kabullenmesi zor olabiliyor belki. Sonuçta belli bir fikir, belli bir düşüncesi oturmuş oluyor ama genç arkadaşlarıma sadece şunu söylemek istiyorum. Her zaman her şey size söylendiği gibi değildir. Bir şeylerden şüphelenmek, bir şeyleri sorgulamak, bir şeylerin peşinden koşmak en doğal hakkınızdır. Özellikle de vatandaş olarak. Bunun yanlış olduğunu öğretmelerine izin vermeyin. Hiçbir şey yanlış değildir. Saygı sınırları çerçevesinde ki burada o çerçeveyi ne kadar koruyabiliriz onu da bilmiyorum. Bir şeylerin peşinden gitmek, bir şeyleri sorgulamak, bir şeylerin niye öyle olduğunu öğrenmeye çalışmak sizin en doğal hakkınızdır. Belki bu temel prensibi öğrenebilirsek, biz değil yani buradaki genç arkadaşlar belki değil ama yirmi yıl sonra, otuz yıl sonra ülke çok daha şey bir hale gelebilir. Yani bu insanların yarın bir gün bu deprem olduğunda işte kaderimiz buymuş öyle olduğunun, yani bu kadar basit bir cevapla bu sorunun geçiştirilemeyeceğinin umarım altı iyice çizilir. Çok güzel bir söz vardı. Bu daha önce de söylenmiş bir söz. Bu deprem esnasında söylenmiş bir söz. Hep de söylenmiş bir söz bu. Enkaz hazırlık yoktur, deprem hazırlık vardır diye. Yani bunun ne kadar doğru olduğunu, yani gerçekten ben şuna inanıyorum. Herkes hakikaten de oradaki ekiplermiş, buradaki insanlarmış elinden geldiğince yardım yapmaya çalışıyordur. Bu çok ne kadar iyi yapıp ne kadar iyi yapamadıklarını bilemeyiz. Ama herkesin iyi niyetli bir şekilde bunu yürütmeye çalıştığına ben şahsen inanıyorum ya da inanmak istiyorum diyeyim. Ama şöyle bir şey var abi, ne kadar çalışsak çalışalım büyük, yani oradan gelen haberler gerçekten çok büyük bir şey olduğunu söylüyor. Ee, oradaki arkadaşlarımızla konuştuk, oradaki tanıdıklarımızla konuştuk. Yani yakınlarını kaybedenler oldu, acı içinde olanlar oldu. Kimse daha neyin ne olduğunu anlayamıyor. Ve yani çok ciddi bir sıkıntı oldu. Çok ciddi bir e, problem olduğu aşikar. Yani burada biz bir duyuyoruz ama orada hissedilenin çok çok daha farklı olduğu belli.
O yüzden de şunu tekrar söylemek istiyorum. Bu artık ge- yani geç kalınmış bir şey bu. Yani bilmiyorum ne zaman bir şeyden ders alacağız ve devam edeceğiz yolumuza, ben anlayamadım. Dümdüz bir vatandaş olarak sorduğum şey şu. Bir yerde fay hattı var. Bu fay hattının nereden geçtiği belli. İşte uzmanlar bunun tehlikeli olduğunu söylüyor. Bunun uyarısını yapıyor. Bakın buraya yerleşke kurmayın. Buraya işte fay hattının etrafına yerleşmeyin. Yerleşeceksiniz ona göre binalar yapın. İmkanlar var, şeyler var. Ne oldu? Hiçbir şey sallanmadı. Hiçbir şekilde de geri dönülemeyecek bir noktaya gelindi şu anda. Biz o insanlara yeniden ev versek, o insanlara yeniden bir şey yapsak ne diyeceğiz? Oğlum yani kimsenin böyle acısına tuz atasım yok ama yani sen ne diyeceksin abi yakınını kaybetmiş insana? Biz buraya yeniden ev yaptık mı diyeceksin? Bu sefer daha sağlam oldu mu diyeceksin? Ya bizim milletçe talep etmemiz gereken bazı şeyler var. Bir numarası da bu bizim barınma hakkımız, bu bizim can güvenliğimizin doğru şekilde sağlandığından emin olmak. Neyse, daha alakasız. Benim de demek ki konuşasım varmış. Yani çok fazla yayın yapabilecek durumda değilim. Hem kendi ev vaktinden dolayı biliyorsunuz. Yani takip edenler biliyordur işte bebek var falan. Hani böyle uzun yayın açıp konuşmak, iş dökmek, e, takip etmek gibi imkanlarımız çok olmuyor burada. Ama en azından bu depremle alakalı yardımı küçük de olsa belki üç beş insan daha görür. Vasıtası, benim vasıtamla haberdar olmuş olur diye buradan paylaşayım dedim ama başka düşüncelere daldım oradan. Bunları düşünmeden de duramıyorsun abi. E, tekrardan herkese geçmiş olsun. Ülkece hepimize geçmiş olsun. Hepimizin başı sağ olsun diliyorum. Allah sabır versin hepimize. Başka da bir şey demiyorum. Böyle yanlış bir şey söylediysem de kusura bakmayın. Çünkü videoyu seyretmeyeceğim bir daha. Ya da seyrederim bilmiyorum. Yani yanlış bir şey söylememişimdir umarım. Kimsenin dediğim gibi acısını derinleştirmek gibi bir derdim yok. Sadece bazı şeyler unutulmasın. Unutulmaması için de nasıl hatırlatmamız gerekiyorsa öyle hatırlatalım. Bunun yeri ve zamanını yanlış mı doğru mu herkes kendince değerlendirir artık. Benim için bu zamanmış. Bu zamanda paylaşmışım. Görüşmek üzere.